Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle T N T oynayacağız. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. yedi like istiyorum. Hemen başlıyoruz. Bu arada bu sefer yeşil kapıdan kaçacağız. Hemen şunu alalım. Şu anda pratikte oynuyoruz. Şuradan hemen inelim aşağıya. Hata yapmadan. İlk önce aşağı çekmeceleri kontrol edelim. Şurayı açalım. Bir şey çıkmadı. Ben orayı halledeceğim. İlk önce şuradan bir dışarıya çıkayım. Blue key'e ihtiyacım yok. Şimdi hemen yukarıya kontrol edelim. Açalım, bir şey çıkmadı. Hemen şöyle şunu açalım. Yok, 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 yok. Bu yaramayacak. Buldum. İlk parçayı bulduk. Şurayı da açalım. Silah parçası gerek yok. Hemen yukarıya çıkalım. Hemen şurayı açalım. on iki on üç. on iki on üç. Şifremiz, yani şifremiz on iki yirmi üç. İlk parçamızı almış olduk.
Hemen gidelim aşağı hapishaneye, sonra bakarız. Hemen açalım şurayı. Burada bir şey var mı? İyi bakmam lazım her yeri. Burası zaten kapkaranlık. Burada bir şey yok. Burada bir şey yok. Şurayı açalım. Evet, devam edelim. Yok. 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 Bu bize lazım. Şimdi nereye gidecektim? Hemen şuradayız. Hazır aşağı inelim şuradan. Hapishanenin suyunu emelim. İlk parçada çıkarmış olacağız. Parayı çıkardık. Şimdi elması çıkaracağız. Sadece dinamit bulmam lazım. Dinamit. İlk parçamızı çıkarmış olduk dedim. Şimdi buradan aşağı indik mi inmedik. Buradan aşağı inelim. Üçüncü parçamız da buradaysa bu video kolay bitecek. Bu oyun da kolay bitmiş olacak. Burada da yok. Hemen gidelim. Şunu kıralım. Şu kapıyı açalım. Tamam. Dinamit. Buradan alayım şunu. Anahtarı alayım elime. Hemen şöyle sıçrayalım. Hemen böceğin yanına gitmemiz lazım. Burası bize çok lazım. Yararlı. Sakura Dike'yi almayı unuttuk. Boş ver. Eğer aşağıdan tornavida çıkarsa oyun kolay bitti. Üçüncü dinamiti bulmamız lazım. İkinci dinamiti. Al sana bomba. Patla.
Uh, ben de düştüm zannettim. Şunu al. Hiç düşmeden devam edebilirsem şanslıyım. Arkadaşlar burası birazcık zor. Tam çıktık. Tornavidamızı aldık. Şimdi elektriği keseceğiz. Ve orayı açmamız lazım. İyi kırmışız ha. Şimdi aşağıya ineceğiz. Aşağıdan bir şey çıkarsa dinamit çıktı zaten. Onu da kullandık hakkımızı. İkinci dinamiti bulmamız lazım. Çabuk gidelim. Takıldık. Neden öyle oldu? Boşver. İnşallah oradan dinamit çıkar ya. Tüh be, dinamit çıkmadı ya. Şansa bak arkadaş ya. Dinamit çıkmaz mı ya? Şu anda evet şu anda devam ediyorum. Ne kaldı bir tek? Paramızı çıkardık. Şimdi hapishanelerden birisinde Security Key vardı. Security Key neredeydi? Yukarı katlardaydı. Dinamit bulamadım. Çok şanssız birisiyim.
Heh, şuradan. Şuradaydı. Evet, buradaymış. Oyun bug'a mı girdi? Hakikaten oyunu bug'a soktuk. Zaten oyun dün de aynısı olduydu. Devam edelim. Burada dinamit vardır diye düşünüyorum. Hadi dinamit. Hadi dinamit. Üf, hakikaten şanssızız. Aşağı dolaptan çıkabilirim mi? Aşağı dolaptan da silah parçası çıkarsa yedim onu işte. Bir şey çıkmadı. Aha, dinamit. Buldum dinamiti. Nerede açılıyordu lan bunun kapısı? Buradan açılıyordu. Buradan buradan buradan. Açalım. Hemen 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 hemen. Tamam. Bu video kısa sürdü. Tornavidayla işimiz kalmadı artık. Tornavidayımızı atalım. Hemen şöyle gideyim. Yukarıdan mı çıksam acaba? Yukarı çıkacağım. Elması alacağım. Ondan sonra parayı alacağım falan filan var. Hemen yukarı çıkalım. Burayı açtık mıydı? Burada red key var. Orada yeseydim bir şey olmayacaktı. Hata yaptım. Evet arkadaşlar. Orada bir salaklık oldu. Patlamayalım, patlamayalım. Şarjör yerinden oynadı. Hemen şuradan da kilidi açalım. Hazır patlatmışken. Tamam. Şimdi tüm, par tüm parçaları almamız zamanı. Burayı açtık. Hemen yukarıya gitmemiz lazım. Yukarıdan elması alacaktım. Orada yanlışlıkla bir tık fazla ilerledim. Ondan sonra güm patladım. Artık lazer yok. Hemen şunu, şuradan açalım. İlk parçamızı alalım. Sonra aşağıya gideceğiz. Ondan sonra paramızı alalım. Sonra hapishaneye gidelim.
Hı hı. Şuradan da aşağı inelim. Alalım paramızı. Ve kaçıyoruz. Devam edelim. Bakın şeyden gidiyor. Hemen şöyle devam edelim. Hemen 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 hemen. Koş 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 koş. Tamam, şuradan da şöyle kaçalım. Bitti. Kaçtık. Kaçtık. Evet arkadaşlar, artık bu video bitti. Daha da çekmeyeceğim. Ondan sonra sırf Brawl Stars çekeceğim. Arkadaşımın kanalını linkleri alt aşağılara yazacağım, yorumlara. Oradan arkadaşımın kanalını destekleyebilirsiniz. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın. Bay bay.